Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Kalithea'da retire dediğimiz bir dairedeyiz. Retire ne demek? İngilizce'deki retire, yani çekilmiş, geri çekilmiş. Şöyle oluyor, binaların bir inşaat alanı oluyor ve en son inşaatçılar ne kadar yüksek olursa o kadar iyi mantığıyla en son daireye ne kadar metrekare kaldıysa onun dairesini yapıyorlar ve balkonunu büyük tutuyorlar. Biz bunlara retire diyoruz. Biliyorum Türkiye'de çok fazla sevilmiyor en üst daireler. İşte bana gelen müşterilerin çoğu işte giriş katı olmasın, üst kat olmasın. Yunanistan'da bu kiremit sistemi ile ev havaalanından geldiğiniz zaman aşağıya bakın. Orada kiremitli yer görmeyeceksiniz. Yani Yunanistan'da, Atina'da böyle bir şey yok. Çünkü uygulamayla alakalı, yani şekil uygulamayı takip eder dedikleri şey mimarların, mühendislerin bu şekilde. Bu şekilde ev yapmak, Yunanlılar bu şekilde ev yapmayı tercih ediyor. Bunun sebepleri var. Bunları başka bir videoda konuşuruz. Sebeplerini tartışırız. Gerçi ben mimar değilim, inşaatçı değilim ama bizim burada artık yerleşik müşterilerimizden bazı müşterilerimiz var ve onlarla da bir video yapıp, bir röportaj yapıp onların da izlenimini alacağım. Hatta bu videoyu çeken böyle bir arkadaşımız. Şimdi burası 106 metrekare. Oda sayısı çok fazla. Retire dediğimiz en üst kat dediğimiz dairelerden. Yunanlılar için en üstte oturmak prestij sebebidir. Burada amaç şudur: gürültüyü yaparsam ben yapayım. Barbekü, mangal yaparsam dumanı hiç kimseyi rahatsız etmesin. Bununla alakalı bir sürü sebebi var. Bunları dediğim gibi bir sonraki videoda tartışırız. Gelin oturma odasına girelim. Burası çok geniş, çok geniş bir oturma odası. Ev uzun seneler boyanmamış. Boya gerekli ama ben boyanmamış evlere girmeyi tercih ediyorum. Çünkü bir nem olması durumu yeni boyanmış evde anlaşılması zor oluyor. Bilen anlar ama çıplak gözle daha iyi oluyor bu şekilde. Gelin, burası oturma odası, giriş. Bu kapıyı değiştirmemiz gerekiyor. Şurada çok uzun bir koridor var. Burası mutfak. Burası bir ayrı oda şekline getirilip mutfak kısmı oturma odasına da taşınabilir. Burada da bir oda olabilir. Bir oda. Burada bir banyo, ziyaretçi ve WC dediğimiz şey. Burası gayet büyük. Şimdi sağda ve solda iki tane Oda var. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Türkiye'de var mı bilmiyorum tabii. Bu Göktürklerden kalma bir şey ama bu yatak oluyor. Bu son zamanlarda yani günümüzde böyle şeyleri biz burada göremiyoruz. Yunanistan'da yok. Varsa da pahalı. Çok pratik bir şey aslında. Burada balkon var. Arka balkon olmasına rağmen gayet geniş. Bütün odalar açık balkon görüyor. Fiyatı güzel. Birazdan söyleyeceğim. Burada bir oda var. Odaların hepsinde gardırop var. Aydınlık ve sessiz. Şurada bir koridor var. Burada yatak odası. Arkada da tuvalet ki bunlar birleştirilerek master bedroom ve master bedroom'un tuvaleti olabilir. Buradaki alan kullanılabilir. Evimiz bu. Bu son dönem gördüğüm evlerden, şimdi diyeceksiniz ki bu evde ne var? Bu evde bir şey yok. Bu evde bir şey var. Bu evde kar var. Fiyatı 220 bin euro. Buranın fiyatı 220 bin euro. Kar var ne demek? Burası 25-30 bin euroya rahatlıkla toplanabilir ve iyi bir fiyatı da satılabilir. Evrakları hazır diyorlar. 4 tane ortağı varmış buranın. Bu son dönem gördüğüm en potansiyeli olan, anlatacak hikayesi olan bir ev bu. Balkonu da devasa, kocaman. Bu ev gezilerimiz devam edecek. Yavaş yavaş sular duruluyor. Oturum izniyle alakalı paniğe gerek yok. Eğer başlamadıysanız, bir araştırmanız yoksa bence biraz beklemenizi tavsiye ederim. Bulunacak evde hemen sene sonuna kadar işlemleri yapıp oturum izinlerini almanızı ben öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.